Gün geçmiyor ki farklı bir şey yapmayalım. Spontan gelişen bir gezi daha karşımıza çıktı. Kelebekler Vadisi'ne gidiyoruz. Şimdi tekneye bindik, gidiyoruz. Normalde belli aralıklarla tekne hizmeti veriliyor. Saat 11'de, 14'te ve 18'deydi. Tabii biz sabırsızlık <laughs> yaşadığımız için özel taksi botlar varmış. Onlarla ulaşımımızı yapıyoruz şu an. Normal şartlarda bu bahsettiğimiz tekne turu için, yani ulaşımı sağlayan sabit tekneler kişi başı 25 lira, gidiş dönüşü birlikte 50 liraya denk geliyor. Tabii biraz daha özel olduğu için sadece gidişimiz için 100 TL verdik. Değişebilir tabii fiyatlar. Duyduğuma göre 300'e de verdiler. İnanılmaz hızlı.
Ya gelene kadar bak ben sizi 7 dakikada getirdim, bir de abla beni gömüyorsun be abla. Vallahi çok bozuldum abla ya. Ha?
Yok ya, bu bizim genel toplum kültürümüzde var. Yapacak bir şey yok.
Bunları da sizin gibi bıraksam doğru, fazla almam, o kadar karaktersiz değilim ama
Ama biz filmlerdeki gibi böyle yukarı çıkarız diye hayal ettik. Olmadı.
hızlı.
Yes. Geldik. Şu güzelliğe bakın.
Half an hour come, half an hour go, 2 hour we spend here, okay?
Ortada kocaman bir barı. Sahilde de insanlar, isteyenler güneşleniyor. Akşam saatlerinde burada tahminime göre partiler yapılmakta.
Çadır, bungalov.
Bungalov çadır. Bungalov daha rahat olur değil mi?
Oğlum.
Bungalov.
Tamam. Duşlu tuvalette standart fiyat
Standart.
Duşlu tuvalet.
listesi önünüzde.
Hı hı. Hangisi?
250 lira duş ve tuvalet olan kişi başı. Sabah kahvaltı, akşam yemeği dahil. Buyurun 5 dakika oturun.
Tamam.
Çanta sizin mi?
Evet.
Arkadaşlar yardım etsinler.
Tamam.
5 dakika oturun, dinlenin. Ben sizi göndereceğim.
Oh, gidiyoruz şu an. Eşyalarımızı bırakacağız, sonra dışarı çıkacağız. Bu ne anlama geliyor acaba? Kaldığımız bungalovun önünde. Namaste. Hani bizden sonra gelirseniz burayı kutlu <laughs> sayabilirsiniz. Yol maceramız ne kadar sürdü?
3 saat 15 dakika sürdü. Öğrenden bu tarafa doğru Kelebekler Vadisi'ne bira içiyoruz.
Gereksiz bir pahalılık durumu söz konusu bence. Bungalovlu o evde kalıyoruz ama 250 lira sadece tuvaleti ve duşu var diye içinde. Kişi başı 250, bir gece için 500 lira bence fazla. Tam bir turizm yönelik ticari bir oluşum yaratılmış durumda şu an burada. Şu ileride gördüğünüz mekan gece kullanılıyor arkadaşlar. Başka bir tesis yok burada. İki tane restoran var. Tek tesise ait bir tane de market. Onun dışında iki dağın arasında bu güzelliği yaşamak istiyorsanız mutlaka buraya gelmelisiniz. Otel yemeği gibi açık büfe, her şeyi doluşturuyorsunuz, öyle yiyorsunuz arkadaşlar. Ayrıca şöyle iki duble rakıya da 120 lira para vermiş olduk. Bence bir tık kabağa göre yüksek fiyatları var. Sahilde kamp ateşi yakmadan olmaz derler. Gündüz bahsettiğim olay şu anki. İnanılmaz bir sinek baskını var yani inanılmaz fazla sinek var burada. Ayrıca dün teknede elimi arı sokmuştu. Arkadaşlar davul gibi. Bakın. Kaşınma ile birlikte şişlik de artmış durumda. Buz pek işe yaramıyor sanırım. Şelaleye gideceğiz. Oradan da dönüş için harekete geçeceğiz. Kahvaltımızı yaptık şimdi. Karşıda gezi teknesi yanaştı ve bir tekne dolusu insan akın ediyor maalesef. Evet arkadaşlar, şimdi şelale yoluna gidiyoruz. Koloni halinde Kelebekler Vadisi'ne isminin verilmesinin sebebi olan 80'e yakın kelebek örtüsü bulunmaktaymış. Onlar inşallah karşılaşırız. Haydi bakalım. Vadinin girişine bir desk koymuşlar, masa. Günübirlikçilere ücretli vadiye geçiş. Ayrıca şelalenin de suyu azalmış. Son durum ne? Tabii gidince göreceğiz. Bu arada burada kalanların ücretsiz giriş hakkı var. O yüzden zaten o kadar da ekstra para alsalar biraz değişik olabilirdi. Zaten Google'da yorumları okuyanlar bilir. Normal şartlarda kamp alanlarındaki fiyatlardan çok çok yüksek. Biranın fiyatı 25 TL. İki kağıt bardakta içtiğimiz kahve iki kişiye 20 lira verdik. Bir Nescafe diyebilirsiniz. Hani özel bir şey yok. Fiyatlar normalin dışında olduğunu düşünüyorum.
Yani bunu bilip bu şekilde gelmelisiniz. Burası tam ticaret kısmı daha ön planda açıkçası. Arkadaşlar buradaki şelale bu bölgede bulunan Faralya köyünde merkez olarak 50 metre yükseklikten aşağıya dökülüyormuş. Az önce söyledikleri suyun azalması tabii tüm ekolojik sistem bozulduğu için bence bu da normal, yani normal bir şey. İnsanın olduğu yerde doğa kaynakları azalıyor. Bir yere kadar güzel yol gösteriyordu ama ya şu an kaybolmuş <laughs> olabiliriz. Sadece sustuğumuzda şelalenin sesini duyuyoruz.
Nereden geçiyoruz?
Kendi yolumuzu kendimiz belirleyeceğiz. Şu soldan bence.
Oradan.
Şu an yaklaştık, çok yaklaştık galiba. Alternatif yoldan kendi yolumuzu yaratıp bulduk ya. Ağaç düşmüş ya oraya.
Biz tam karşı kıyıdan geldik.
Yolu kapatmış, o yüzden aldandık biraz. Şu kayanın yapısı çok güzel. Sesim a a yankılanıyor. Elimin şişliği davul gibi oldu. <laughs> 80 çeşit ve daha fazlası kelebek olduğu söyleniyormuş burada. İki tane gördüm. Daha fazlasını istiyordum halbuki. Daha ileride 100 metre tabelası var. Merak ediyorum neyle karşılaşacağız. Belki de bu koca kayası arkasından da başka bir yere geçiş vardır. Ama şöyle baktığımda pek mümkün görünmüyor. Devam edip etmeyeceğimizle ilgili şu an hiçbir fikrim yok. Cesaretimizi toplarsak belki. Tabii bu şiş elle de nereye kadar onu da düşünmek lazım. Sence ilerler miyiz, kalır mıyız? Düşündük, taşındık. Madem geldik buraya, şansımızı deneyelim dedik.
Aynen, zor bir şey değil galiba.
Eğer sağlamsa o tutamaçlar yukarıya geçip bakacağız bakalım şelalenin devamında neler var. Geldim. Halat da yapmışlar galiba.
Evet.
İkinci kısım sağlıklı değil ama diğerleriyle bence halledilebilir. Deneyelim haydi.
Deneyelim.
Geliyorum.
Gel. Senin bu parmakla, bu terliklerle çıkışın çok zor.
Yani şu Crocs'larla biraz zor olabilir, evet. Cesaretimizi topladık. Deneyeceğiz. Buraya kadar gelmişken bunu yapmadan gitmeyelim dedik. Gitti vallahi. Var mı bir yaşam belirtisi? Arkadaşlar o kadar eziyet çektik. <laughs> Şu kadarcık azalmış şelale suyu görmek için.
Ama değdi mi değdi, en azından fikrimiz var. Şimdi iniş yoluna geçiyoruz. Şöyle size göstereyim. İnsanlar aşağıda, birçoğu cesaret edemiyor. Zaten etmelerine de çok gerek yok. Doğal yengeç gördük. Gözlere bakın. Ayağımın altındaydı. Güzel bir geziyi böylelikle tamamlamış oluyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.